Hoş geldin. Bugün senin için Hyundai Bayon'u bir masaya yatıralım diyoruz. Şu B-SUV segmenti var ya, oradaki yerini konuşacağız biraz.
Evet, orası çok kalabalıklaştı son zamanlarda.
Aynen öyle. Elimdeki verilere bakıyorum da hani Peugeot 2008, Renault Captur, VW T-Cross bayağı dişli rakipler var.
Hem de nasıl?
Amacımız ne? Bayon'un güçlü yanları ne, zayıf yanları ne, rakiplerinden nerede ayrılıyor? Ve tabii en önemlisi, senin için doğru araba mı değil mi? Buna bir bakalım.
Hı hı.
Hadi biraz daha derine inelim o zaman. Çünkü Bayon'un bu pazarda sadece iyi olması yetmiyor biliyorsun. Kendine has bir şeyler sunması lazım artık.
Kesinlikle. Yani B-SUV segmenti gerçekten bir arena gibi. Bayon'un stratejisi de sanki her alanda iyi olmak değil de belli özellikleri akıllıca bir araya getirip mantıklı bir paket sunmak gibi duruyor.
Evet, bir denge kurmaya çalışmışlar sanki.
Lerine kıyasla nerede nasıl bir fark yarattı? Özellikle şu 2024 makyajla gelen yenilikler var ya.
Evet, o farlar falan.
Ha, işte onlar tasarım ve pratiklik iddialarını bayağı güçlendirmiş görünüyor.
O zaman tasarımla başlayalım mı? Makyaj da geldi, kusursuz ufuk lambası diyorlar adına.
Hı hı.
Şu boydan boya uzanan LED ışık imzası yani gerçekten çok fütüristik bir hava katmış. Sence de öyle değil mi?
Katmış katmış, bayağı modern duruyor.
Rakiplerde daha böyle parçalı tasarımlar görüyoruz genelde. İşte 2008'in aslan dişleri var, Captur'un C imzası var. Bayon burada daha minimalist, daha modern sanki. VW T-Cross gibi daha geleneksel duranlardan hemen ayrılıyor zaten. Bence cesur bir adım bu.
Cesur olduğu kesin. Yani bu minimalist ve teknolojik çizgi araca modern bir kimlik veriyor, doğru. Ama şunu da unutmamak lazım, bu kadar iddialı ve farklı bir tasarım herkesin hoşuna gitmeyebilir.
Doğru, zevk meselesi biraz da.
Tabii. Daha agresif çizgileri sevenler belki 2008'e yönelecek, daha yumuşak hatları isteyenler Captur'a bakacak. Yani farklılaşma açısından başarılı ama estetik algısı zamanla ne olur, bu çizgi ne kadar kalıcı olur? Orası biraz muamma.
Peki gelelim pratikliğe. İşte burası Bayon'un sanırım gerçekten öne çıktığı yerlerden biri.
Evet, orası iddialı.
Tam 411 litre bagaj hacmi var. Bu rakam yani segmentteki pek çok rakibinden daha iyi, bayağı iyi.
Kesinlikle.
Özellikle çocuklu ailelerin ya da ne bileyim sık seyahat edenler, eşyası çok olanlar için büyük avantaj bu. Bir de şu dingil mesafesi var, 2580 milimetre.
Hı hı, o da fena değil.
Bu sayede arka koltuklardaki diz mesafesi de oldukça ferah. Yani bazı rakipler stile oynarken hacimden çalabiliyor ama Bayon burada net bir şekilde kullanışlılığı hedeflemiş gibi.
Evet, bagaj hacmi ve arka diz mesafesi hem kağıt üzerinde hem de pratikte Bayon'un en güçlü kozlarından, bu konuda sınıf ortalamasının üzerinde olduğu çok net.
Fakat madalyonun bir de diğer yüzü var.
Nedir o?
İç mekanda kullanılan malzemelerin kalitesi mesela ya da genel ambiyans. Bu konularda bazı Avrupalı rakiplerin bir tık daha premium hissettirdiğini söylemek mümkün.
Anladım. Yani bir tarafta pratiklik,
Diğer tarafta o premium his. İşte soru şu, senin için hangisi daha önemli? Mutlak pratiklik mi yoksa dokunduğunda hissettiğin o algı mı? Bayon'un kurmaya çalıştığı denge de tam bu noktada aslında sınanıyor. Bu arada bizi dinleyenler, izleyenler beğenmeyi ve abone olmayı da unutmasın lütfen. Küçük bir hatırlatma yapalım.
Çok iyi hatırlattın. Devam edelim. Sürüş dinamikleri nasıl? Altyapısını i20'den alıyor. Bu da ona belirgin bir hatchback çevikliği katmış.
Evet, i20 platformu iyi bir temel.
Yüksek oturma pozisyonuyla görüş açısı güzel, bir SUV gibi hissettiriyor ama virajlarda bir SUV'den beklenmeyecek kadar dengeli duruyor. Yana yatma eğilimi falan oldukça sınırlı.
Şehir içinde kıvrak yani.
Aynen. Şehir içinde manevrası kolay, uzun yolda da stabil. Belki bir Ford Puma kadar sportif değil, kabul. Ya da bir Opel Mokka kadar tamamen konfora odaklanmış da sayılmaz. Yine o dengeli ortalamayı tutturmuş gibi.
i20 platformu kendini kanıtlamış iyi bir altyapı. Bu da dediğin gibi şehir içi kullanım kolaylığı getiriyor. Süspansiyon sistemine bakarsak önde MacPherson var, arkada torsiyon çubuğu. Bu da zaten segment standardı sayılır.
Türkiye yolları için yeterli mi sence?
Türkiye'nin yol koşulları düşünüldüğünde konfor ve yol tutuş arasında kabul edilebilir bir denge sunuyor diyebiliriz. Ama hani bazı rakiplerde özellikle viraj performansı ve bozuk zemin konforu için daha gelişmiş bağımsız arka süspansiyon gibi çözümler olabiliyor. Bunu da belirtmek lazım.
Anladım.
Yani sürüş karakterinde de Bayon böyle çok keskin çizgiler yerine daha çok her yola gelen, uyumlu bir yapı hedeflemiş gibi duruyor.
Ve geldik motor seçeneklerine. Bence Bayon'un en stratejik hamlesi burada olabilir.
O 1.4 MPI mı diyorsun?
Önce TGDI'dan bahsedelim. 1.0 TGDI yani turbo benzinli motoru var. 100 beygir, 172 Nm tork, 7 ileri DCT şanzımanla geliyor. Bu kombinasyon hani modern rakipleriyle PureTech, TCE, TSI motorlarla falan performans ve tüketim olarak gayet rekabetçi.
Evet, o motor görevini yapıyor.
Ama asıl olay, senin de dediğin gibi birçok markanın artık bunu kim alır ki deyip bıraktığı 1.4 MPI atmosferik motor seçeneği.
Kesinlikle. O 1.4 MPI motor çok bilinçli bir tercih bence. Neden mi? Bir kere daha basit bir mekaniği var. Bu da potansiyel olarak daha uzun ömürlü, daha az sorunlu demek olabilir.
Ve en önemlisi,
Ve en önemlisi LPG dönüşümüne acayip uygun olması. Şimdi yeni nesil direkt enjeksiyonlu turbo motorları LPG'ye çevirmek hem daha pahalı hem de daha karmaşık.
Ama bu atmosferik motor özellikle uzun vadede çok kilometre yapacaksan yakıt maliyetini ciddi anlamda düşürme potansiyeli sunuyor.
Performansı turbolar kadar olmasa da.
Tabii performans olarak turboların gerisinde kalıyor, ona şüphe yok. Ama satın alma ve işletme maliyetini ilk sıraya koyan senin gibi kullanıcılar için rakiplerde olmayan benzersiz bir avantaj bu. Hani şey diyenler vardır ya, LPG candır diyenler. Bir yoruma yazsın bakalım kimlerdensiniz?
Güzel çağrı. Peki donanım ve fiyat performans dengesi. Orada nasıl Bayon?
Genellikle cömert davranıyor o konuda. Yani rakiplerine göre baktığında benzer ya da daha dolu donanım seviyelerini daha rekabetçi fiyatlarla sunabiliyor çoğunlukla.
Mesela üst paketlerde neler var?
Özellikle Style ve Elite gibi üst paketlerde standart gelen o 10.25 inçlik çift dijital ekran var ya.
Evet, o bayağı teknolojik gösteriyor.
Aynen. Kablosuz şarj ünitesi, anahtarsız giriş çalıştırma, şerit takip asistanı gibi özellikler de genelde standart. Bunlar önemli artılar.
Yani paranın karşılığını veriyor diyebilir miyiz?
Fiyat performans oranı Bayon'un pazardaki en önemli silahlarından biri, evet. Sunduğu donanım listesi ödediğin paranın karşılığını alma konusunda onu cazip kılıyor. Peki tüm bu konuştuklarımızı birleştirdiğimizde ne görüyoruz?
Ne görüyoruz?
Bayon her alanda sınıfının mutlak lideri olmayabilir. Ama sunduğu özellikler, pratikliği, özellikle o ekonomik motor alternatifi ve rekabetçi fiyatıyla oluşturduğu toplam paket değeriyle öne çıkan son derece mantıklı bir seçenek.
O zaman şöyle bir özetleyelim mi? Bayon bence dikkat çekici fütüristik bir tasarıma sahip. Sınıfının en iyilerinden sayılabilecek bir iç hacmi ve bagajı var. Sürüşü, hatchback dinamizmiyle SUV duruşunu iyi birleştiriyor ve tabii özellikle LPG uyumuyla öne çıkan o ekonomik 1.4 MPI motor seçeneği, tüm bunlar B-SUV segmentinde Bayon'u gerçekten akılcı ve dengeli bir alternatif yapıyor.
Hı. Bazı rakipler belki daha sportif, bazıları daha lüks bir iç mekan sunabilir ama Bayon'un kendine özgü sağlam bir formülü var gibi duruyor. Son bir hatırlatma yapalım. Videoyu beğendiyseniz ve yorum yaparsanız da çok seviniriz. Evet, kesinlikle dengeli bir teklif Bayon. Şimdi karar aslında sana kalıyor. Her yönüyle mükemmel olmasa da birçok alanda yeterince iyi olan, pratikliği ve özellikle işletme maliyetlerindeki potansiyel avantajıyla öne çıkan bu dengeli paket mi seni daha çok cezbediyor? Yoksa sürüş keyfi, premium his gibi belirli bir alanda daha iddialı olan ama başka konularda belki biraz taviz veren bir rakip mi senin önceliğin? Bu tamamen senin ihtiyaçların ve beklentilerinle ilgili bir seçim.